Sayın seyirciler, Çin'de aşırı kilolarla başı dertte olan hanımlar için Şangaylı bir doktor karıştırdığı farklı bitkilerle mucize bir ilaç geliştirdi.
Çin'de milyonlarca kadının korkulu rüyası haline gelen aşırı kilolar Şangaylı bir doktoru harekete geçirdi. Doktor ülkede yıllardır tedavi amacıyla kullanılan Ravent adlı bitkiden özel bir zayıflama ilacı yarattı.
所以好 多小姑娘是多 扎一点三 下，他们当然。
Doktor Gao Dangai ilacın kullanımının oldukça kolay olduğunu söylüyor. Krem halindeki ilaç yağlı bölgelere ovarak iyice yediriliyor. İlacın en güzel özelliği ise tedavi sırasında özel bir diyet gerektirmemesi. Doktor ilacın bir yan etkisi olmadığını ve tedavi sonrasında hastalarının ideal kilolarına kavuştuğunu söylüyor.